Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ice Scream oynuyoruz. Daha önce oynamıştım. Ghost oynayalım bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bundan sonra Fight bilmem ne, yani Freddy Fazbear falan var ya, onu da oynayacağım. Bir dakika. Yani dediğim gibi Freddy Fazbear'ı da oynayacağım. Ee, şimdi arkadaşlar buradan ipi alıyoruz. Yani teknik olarak. Buradan asılacağız şimdi. Böyle gidiyoruz. Sonra aslında burada böyle beklemeniz lazım. Sonra rod falan çıkıyor. Yani şu gördüğünüz haritayı alacağınız. Şuradaki haritayı alacağınız arkadaşlar. Burada tabut böyle tabut diyorum ya. Böyle açacağınız. Yani bu roda dikkat edin. Bu gelir. Sonra haritayı bu gördüğünüz yere koyacaksınız. Sonra buradan kafeteryaya tıklayacaksınız. Şimdi burada geçişler var. Arkadaşlar bir de Ghost modunda oynuyorsanız interneti kapatın. E, çünkü reklam arası çıkıyor. Bunu açıyorsunuz, bu kapıyı. Çok anlamlı bir şey. <laughs> Sonra e, buradaki çöp kovalarını karıştırıyorsunuz. İçlerinden bir tane not çıkıyor. Tabii bu farklı olacağı için mesela burada çıkmıyor. Farklı farklı yerlerde doğuyor. Arıyoruz. Çıkmadı. Bakın burada da var. Arıyoruz. Yok. Bu burada var mı? Bu arada yerleri de buraları yani. Ve arkadaşlar dört yüz dört bin sekiz yüz elli dokuz. Sonra arkadaşlar burayı açıyorsunuz. Buradaki kasayı açıyorsunuz. Sonra bu, bununla bir ilginiz artık yok. Sonra arkadaşlar bu parayı alıyorsunuz. Gidiyoruz sonra. Sonra bu parayı atıyorsunuz kamyona. Sonra gidiyorsunuz. Yine içeri gidiyorsunuz. E, buradan kapıyı açıyorsunuz. Çok ciddi bir şey söylüyorum. <laughs> Arkadaşlar bak, burada olabilir. Burada olabilir. Bir de burada olabilir. Ama farklı farklı yerlerde doğduğu için mesela ben de çekmecede çıktı. Buradan bunu da kamyona atacağız şimdi. Sonrasında buradan stala gideceğiz.
Sonrasında e, şimdi buradan kapıyı açıp çok anlamlı bir şeyi. Sonra burada benzinlik olması, ay benzin olması lazım. Arkadaşlar ya burada çıkabilir, ya burada çıkabilir, ya da şu gördüğünüz burada çıkabilir. Ama farklı farklı yerlerde olduğu için ya öyle. <laughs> Açıyoruz bunu. Sonra bu gördüğünüz play wrong yere gidiyoruz. Geçin buraları zaten. Açıyoruz kapıyı. Hala açıyoruz kapıyı diyor. Sonra bu gördüğünüz para var ya, coins. Bunu alıyorsunuz. Sonra ilerliyoruz. Bu gördüğünüz bunları boş verin. Bunda bir şey çıkmıyor. Buna vereceğiz. Bu gördüğünüz deliğe atıyoruz. Sonra bu gördüğünüz soru işareti butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane silah veriyor. Bunu kamyona atacağız arkadaşlar. Yetmezse zaten zaman. O yüzden partını çekeceğim. Şimdi arkadaşlar bu dil, yani yağlayıcı gibi bir şey. Şimdi bu gördüğünüz tünel var ya, bunun içine gireceksiniz. Sonrasında bak buna sadece bir kere dokunun. Bak interact diyor ya, buna bir kere dokunun. Sonra bunu atın buraya. Bununla bir gereğimiz yok artık. Sonra buradan çıkıyoruz. Ha bu arada eğitim modundaysanız yani bu birazcık zor olabilir. O yüzden hızlı olmanız lazım. Ama ben görünmez modda olduğum için alıyorum. Yani oynuyorum. Şimdi buradan, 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 <laughs> buradan e, benzini alıyoruz. İlerliyoruz. İlerle, ilerle, ilerle. Sonra bu e, neydi lan? Diş yerini açıyoruz arkadaşlar. Burada tabi ses çıkıyor. Rod geliyor. E, sonrasında yukarı kaldırıyoruz. Ya püf, ne diyorum ya? Evet, şimdi buradan benzin dolduruyoruz. Dolduruyoruz. Sonra burada daha elimizde kalıyor. Çok anlamlı bir şey söylüyorum size. <laughs> Sonrasında ilerliyoruz arkadaşlar. Eğitim modundaysanız Rod'un yani görmemi, yani duymama ihtimali var da.
Yok yok, duyuyor duyuyor. <laughs> Devam edelim. Sonra bunu atıyoruz. Sonra ilerliyoruz. Buradan şu gördüğünüz vince gideceğiz. Bir çukur. Evet arkadaşlar, sonrasında bu vince gidiyoruz şimdi. Gidelim. Kapıyı açıyoruz. Arkadaşlar yani ben buraları tam bilmiyorum ama böyle rastgele böyle basıyorsunuz. Sonra bu tuşa basıyorsunuz. Mesela bunu kaldırayım ya, buna bas. Bunu kaldır. Mesela buna bas. Ben böyle sallıyorum, buluyorum. Ama siz de bakabilirsiniz. Ben bunu tam bilmiyorum zaten. Aç kapı. Yani aha bakın oldu mesela. Sağdaki butonu çekin, oluyor herhalde. Tam bilmiyorum. Buradan çıkalım. Sonra buradan eğiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olasılık burada çıkma ihtimali var. Bak tam burada çıkma ihtimali var. Sonrasında tam emin değil, ne alaka. Sonrasında burada çıkma ihtimali var. Gördüğünüz gibi ceset burada. Ceket burada. Bir de arkadaşlar son olarak burada çıkma ihtimali var. Ama şurada çıktı mesela. Şöyle gidelim. Buna tıklıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi anahtar var. Tabii farklı farklı buralarda da olabilir. Ben de burada çıktı. E şimdi buradan ilerliyoruz. Şimdi bu oyun alanından artık çıkmamız lazım. Bakın rot. Şimdi ilerliyoruz. Gidiyoruz. Şimdi bunu arkadaşlar arabanın bagajına atmamız lazım. Yani şuraya. Bunu atıyoruz. Kapıyı kapatıyoruz. Sonrasında arkadaşlar buradan şu parking yazan yere gidiyoruz. Yani sitede artık bir işimiz kalmadı. Açıyoruz kapıyı. Buradan e, şey e, paint balkon. İngilizcem mükemmel ya. Şimdi buradan şu aradık deliklerden tam böyle ortada atacağız. Ve bu gördüğünüz gibi kapı açacak. Yani artık bununla bir işimiz yok. Sonra gidip bununla bir benzin alacağız. Sonra arabayı dolduracağız. Dolduracağız. Sonrasında bunu artık benzinle bir işimiz kalmıyor. Atıyoruz bunu. Sonra ilerliyoruz arkadaşlar. Kapıyı kapatalım. Neyse açık kalsın. Sonra buradan yine kafeteryaya gitmemiz lazım.
Sonrasında kafeteryada bir tane önlük var şimdi. Bir dakika size göstereceğim. Buradan ilerliyorsunuz ya. Kapıyı açıyorsunuz. Sonra bunda böyle bir ceset var. Bunun üstüne bir kere tıklayın. Burada the next to will the Brad. Bakın arkadaşlar, şurada hemen Brad yazıyor ya. Ee, mesela başka isimler de yazabilir orada. Mesela Donald'dır, Jesse'dir, Meshi'dir. O yüzden en sondakini Brad yazıyor. Şimdi bunu aklımızda tutmamız lazım. Brad. Mesela e, Donald çıkabilir. Farklı farklı olarak. Sonra buna tıklıyoruz. Şimdi yine parking'e gitmemiz lazım. Şimdi sonrasında buradan çıkıyoruz. Anahtarımızı alıyoruz. Ofis key'i. Yani ofis anahtarını. Sonra arkadaşlar buna biniyoruz. Tamam, artık araba bizim. Şimdi buradan düz ilerliyoruz arkadaşlar arabayla. İlerliyoruz. İlerle ilerle. Şimdi arkadaşlar bizim bu gördüğünüz yeri açmak için şöyle arabayla böyle vurmamız lazım. Mesela neden oluyor? Çünkü ben gerilmedim. Şimdi böyle tam alacağız. Şimdi burası açıldı. Şimdi onun devamında ise ofisine iniyorsunuz, tamam mı? Burada hemen arkasında açıyorsunuz kapıyı. İlerliyorsunuz. Sonra sağ yerinde, pardon sol yerinde hemen şöyle bir şey. Office entered only. Şundan açıyorsunuz. Bu bunun anahtarı olduğu için. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi Brad. Şimdi Paul, Anthony, Donald, Emily, Sophia, Brad. Bak mesela bizim alacağımız kart Brad. Ama size göre farklı olabilir yani. Jesse, Brad alıyoruz. Adamın tipi de karizmaymış. Pardon, burayı açmıyorduk. Buraya mı açıyorduk? Yok. Aa, şuradaymış araba. Buna biniyoruz şimdi. Şimdi geri inişe gidiyoruz. Sonra buradan <clears throat> ha, bu arada arkadaşlar bu bu adam e, şey dondurmacı Rod'dan öldürülmüş adam. Playground'da onun e, ceketi, anahtarı bu kapıda. Burayı açıyoruz. Sonra arkadan ilerliyoruz. Sonra buradan ilerliyoruz. Burada biraz fazla uzun ilerleyeceğiz. Sonra tam tersine sola gidiyoruz. Sonra araba oyunu gibi geliyor. Sonra bu arabayı buradan açıyoruz. Sonra yine kafeye gidiyoruz.
Sonra burayı açıyoruz. Atıyoruz. Açıyoruz. Buradan eğilerek giriyoruz buraya. Sonra bu gördüğünüz gibi numara. Cafeteria Store the Game. Yani iki yüz otuz beş numaralı daire. Şimdi yine parkinge gideceğiz. Son yer olarak parkinge gidiyoruz ve oyunu bitireceğiz. Açıyoruz kapıyı. Bak ilk önce bu kapıyı açıyoruz. Tam şuradaki arabanın önünde. Sonra tam olarak burası iki yüz otuz beş açıyoruz. Sonra bu böyle açılıyor. Bakın mesela buradan. Bunu alıyoruz ama bak farklı yerlerde de olabilir. Bak mesela burada, burada, burada falan. Yani şanslıysanız artık. Sonra bunu alıyoruz. Sonra arabanın yanına gidiyoruz yine. Sonra o delik açtığımız yer var ya, oraya gidiyoruz. Yardır. Şimdi arabayı bırakalım. Eğiliyoruz. Tıklıyoruz U S'ye. Sonra burası açılıyor. Burayı da kesiyoruz. Bak tam burayı kestik. Sonra bunu buraya atıyoruz. Tabii ki de Ace moddaysanız bunu yapmayın yani. Ama yine de ses çıkarıyor. Sonra bu gördüğünüz bak bu kapıyı açmayın. Burada yok. Ama bu sol kapıyı açın. Burada açarsınız boş. Sonra bunu açın ve kaçış anahtarı burada. Sonrasında şu merdivenlerden kaçın. Bu arada bu merdiven burada ya. Bunu yanınıza çekin tıklayarak. Sonrasında buradan arkadaşlar çıkacağız inşallah. Sonra Rod gelecek zaten eminim. Bakalım. Gelmiyor. Ama her neyse gelecek o zaten. Git git git. Sen küfür ediyorum. Git. Evet, Rod karşımıza çıkabilir. Evet çıktı hadi. Neyse. Kapat. Sonrasında arkadaşlar buradan Neckbar'a tıklıyorsunuz ve oyunumuz bitiyor. Arkadaşlar kurtulma sahnesi. E, gördüğünüz gibi çocuk kurtuluyor yani Charlie. Ve kaçıyoruz arkadaşlar. Böyle gidiyoruz zaten. Ve oyunu bitirmiş oluyoruz. Oley. Neyse arkadaşlar bu bölümde bu kadar olur. Umarım sevmişsinizdir.